Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan kamera arkası Yıldan altmış altıncı bölümden Yılın önünde Ferit Kazım sahnesi çekiliyor. Gece sahnesi arkadaşlar. İşte Kazım'la Ferit'i görüyorsunuz. Kamera arkası görüntüler böyle yansıdı. Dizi Haberleri kanal olarak altmış altıncı bölümden o görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Tabii sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden muhteşem paylaşımlarımız gelmekte olacak. Yapmanız gereken tek şey, hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlarımızdan işsiz haberdar olun. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.